Sevgili Erzurum halkı, atlama kulelerimizde yeniden bir göçük meydana gelmiştir. Bu atlama kuleleri 2011 yılında o zamanki kış olimpiyatları için yapılmıştı ve şehrimiz için çok güzel bir hizmetti. Yine de güzel bir hizmet. 2014 yılında bu atlama kulelerinde yeni göçükler oldu ve neredeyse başlangıçta yapılan kadar bir maliyetle yeniden tamir edildi. Bu atlama kulelerinin vaktiyle zemin etüdü düzgün yapılmamış. Mühendisler mi hatalı, şirket mi hatalı bilemiyorum. Yapılmadığı için, heyelanlı bölgeye yapıldığı için sürekli burada sorun oluyor. Ve bu nedenle sürekli kullanılamıyor. Mesela Türkiye'de kış aylarında sporcularımız gelip burada çalışmak yerine yabancı ülkelere gidiyorlar burada çalışmak için. Bunu yapanlar, buna onay verenler her kimse kamu zararı oluşturmuşlardır. Buradan savcıları göreve çağırıyorum. Lütfen 85 milyonun vergilerini böyle çarçur etmeyelim. Yapıyorsak bir hizmet ki yapılmış, işte teşekkür ederiz yapanlara ama bu hizmeti düzgün yapalım. Zemin etütlerimizi düzgün yapalım. Yıkılmayacak ya da heyelanlı olmayan bölgelere yapalım ve böylece kuşaklar boyu da bundan yararlanalım. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.